Merhaba, ben Çetin. <clears throat> Ee, bu videoda e, iki tablodan e, join ile iki tablodan e, bilgi listeleyeceğiz. Yani mesela işte şurada bir veri tabanımız var. Kütüphane yeni adlı. Ee, şöyle göstereyim. Yıldız from kitap. İlk önce bir kitap tablosunu, sonra da yazar tablosunu bir açalım. Şimdi kitap tablosunda e, kitap adları ve şöyle yazar numarası, tür numarası vesaire var. E, <clears throat> burası da yazar tablosu. E, şuradaki yazar numarasıyla şuradaki yazarlar buradaki kitaplarla eşleşiyor. E, bizim yapacağımız şey e, join ile bu iki tabloyu e, birleştirip kitap adını, <clears throat> karşısına da e, yazarının adı ve soyadını listelemek. E, şimdi ikisini birleştirip join ile bunları listeleyeceğiz. <clears throat> Bunun için öncelikle select e, kitap nokta ad diyeceğiz. Sonrasında yazar nokta ad, sonra yazar nokta soyad. Bunlar görüntülemesini istediğimiz şeyler. Sonrasında ilk tablomuz kitap. Ee, sonra şöyle birleştirip ikinci tablomuzu yazıyoruz. Yazar tablosu. Ee, sonrasında on <clears throat> kitap nokta yazar no kitap nokta yazar no ee, <clears throat> sonrasında eşittir ee, yazar nokta yazar no diye yazıp bunu execute ettiğimizde, çalıştırdığımızda yani <clears throat> şöyle e, buradaki kitap adı Oliver Twist, e, yazarının ismi ve soy ismi. Böyle gördüğünüz gibi kitap tablosundaki bütün e, kitapların kitapların e, yazarlarının ismini ve soy ismini listeleyen S Q L kodu.